Evet arkadaşlar, günaydın. Ben Erkan Hoca. Bugün 18 Şubat 2024 Pazar sabahından sizlere merhaba demek istedim. Bayağıdır video çekmiyorum biliyorsunuz. Kusura bakmayın, yoğunluk biraz fazla. Yoğunluk olmasının sebebi de açıkçası biraz böyle ne derler, işlerin güçlerin biraz açıkçası yoğunluk. Öğrencilerimiz sağ olsun hiç boş bırakmıyorlar. Video çekmek istiyorum ama video çekmek için yani gerçekten hazırlanmam gerekiyor. Öyle rastgele size video göndermek de istemiyorum. Hatta şu anda şöyle söyleyeyim, sabahın 7.30'unda bu videoyu çekiyorum neredeyse. Ve bu videoyu çekerken pazar sabah 7.30'da ne işiniz var dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar sizin gibi biz de çalışıyoruz. Siz sınava hazırlanıyorsunuz, biz de sınava hazırlıyoruz. Tabii bizim biraz daha farklı. Bizim yurt dışından öğrencilerimiz de olduğu için, işte örnek veriyorum, Amerika'dan da öğrencilerimiz olduğu için onların işte gece saatleri bizim sabaha karşı saatlerimiz oluyor açıkçası. Biraz öyle ayarlamalar yapmamız gerekiyor. O yüzden de herkes sınava hazırlanıyorken bizim de öğrencilerimize yardım etmek temel yükümlülüklerimizden birisi. Bu yüzden de erken kalkıyoruz, yolumuza bakıyoruz. Aynı şekilde derslerimizi çalışıyoruz, derslerimizi veriyoruz. Sizin gibi ders çalışan öğrencilerimiz gibi biz de sorumluluğumuzu biliyoruz arkadaşlar. Bayağıdır video çekmemiştim. O yüzden hem bir video çekerek ciddi manada hazırlanarak size bir video çekmek istedim. Hem de aynı zamanda şöyle belirli bir video silsilesi gelecek yakın zamanda. Biliyorsunuz ki sınava az vakit kaldı arkadaşlar. Hatta moralinizi bozayım. 114 gün kaldı TYT'ye. 115 günde AYT'ye kaldı. Yani 120 günden düştük arkadaşlar. Bu aslında büyük bir şey. Yani bir sene geçti neredeyse demek. Umarım çalışmışsınızdır. Umarım derslerinizi bitirmişsinizdir. Yapacak olduğunuz bir sürü göreviniz var biliyorsunuz ki. Bir sürü çalışmanız gereken dersler var. Umarım ki çalışabilmişsinizdir. Biz bu konuda hani gördüğümüz, yardımcı olabildiğimiz öğrencilerimize elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık. Umarım başarılı olursunuz ve çalışmaya devam edersiniz. Ama şunu söylemeliyim ki son 114 güne girdik. Artık çalışmalarınızı arttırmanız lazım. Ciddi manada çalışmanızı son düzlüğe girerken şey gibi düşünün. Hiç at yarışı izlediniz mi bilmiyorum ama mesela son yüzlüğe, son 150 metreye girildiğinde atlar artık tam manasıyla jokeyleri tarafından kırbaçlanarak daha da hızlanmaları sağlanır. Aslında siz o evredesiniz şu anda. Umarım ki bu kırbaçlanmayı kendinize bir manada hani mental olarak sağlarsınız ve iyi bir sisteme girerek son 114 günü iyi değerlendirirsiniz. Başka 114 gün olmayacak. Yani de mezuna kalmazsanız tabii ki. Umarım bu sene kazanırsınız. Umarım çalışanın kazanacağını düşünüyorum her zaman olduğu gibi. Bugünkü de videomuzun temel şeylerinden birisi yorumunuza yorum. Bayağıdır yorumunuza yorum videosu çekmiyordum açıkçası. Çok güzel yorumlar geliyor. Ya inanılmaz güzel yorumlar geliyor. Sadece şey değil bu arada. Yani sadece YouTube'a değil. Yani ben oraya numaramı bıraktım biliyorsunuz. Oradan inanılmaz bir şekilde yorumlar geliyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. Öncelikle yorum attığınız için çok ama çok mutluyum bu konuda. Size yardımcı olabildiysem ne kadar mutluluk bana açıkçası. Çok mutluluk. O yüzden de sizden rica ediyorum. Durumunuzu paylaşmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Mutlaka durumunuzu paylaşın. Bir öğretmen olarak, bir abiniz olarak ben size yardım etmekle yani kendimi bu görevle yükümlü görüyorum açıkçası. Ha, bu arada tabii ki hep biz yks konuşuyoruz değil mi?
LGS'ye hazırlananların da bir moralini bozalım. LGS'de 104 günümüz kaldı arkadaşlar. Mesela sizin gene Allah'tan yani 104 gününüz var. İşte YKS'lerin 114 günü var. Mesela ben size daha kötü bir şeyden bahsedeyim. AP sınavlarımız var. IB sınavlarımız var biliyorsunuz. Mesela AP sınavlarımızda sadece 70 küsür gün kaldı arkadaşlar. O daha da önce oluyor biliyorsunuz. Mayıs'ın başında oluyor AP ve IB sınavları. Onlar için aslında daha büyük bir <laughs> buhran başlamış durumda. Herkes çalışmalarını arttırıyor. Herkes ciddi manada yüksek performans vermek zorunda. O sınavlarda biliyorsunuz ki bizim gördüğümüz matematikten çok daha calculus'a yakın konular var açıkçası. Limit türevi integralin inanılmaz üst düzey mevzuatları var. Ve o sınav tabii ki sadece matematiğe giriyorsunuz, sadece fiziğe giriyorsunuz, sadece ayrı ayrı zamanlarda girdiğiniz için bir tık daha rahat bir kafayla girebiliyorsunuz. Yani bizdeki gibi bir giriyorsunuz fizik, kimya, biyoloji, matematik, geometri, Türkçe, <laughs> sosyal, işte sosyalin içerisinde tarih, coğrafya, felsefe, din falan, maalesef öyle değil. Bizde biraz daha olay hengameye dönüşüyor açıkçası. Yani öğrenciye ne yaptığımızı çok bilmiyoruz açıkçası. Yani hani yks sistemini ben inceliyordum eskiden. Diyordum ki yani özellikle mesela LYS, bundan bir önceki sistemde en azından sınavları ayırmışlardı. Güzel bir yola gidiyorduk sanki ama sonra olayın çok başka boyutta olduğunu gördük. Bu yüzden de hani çalışıyoruz ama yani yurt dışındaki sınavları görünce biz aslında hani şeyiz daha, yani ne derler ona, daha yontma taş devrindeyiz yani, anlatabildim mi? Yani sınavları ayırmamışız, bölüme göre sınav yapamıyoruz. Neyse, bunlar başka videonun konusu. Şimdi birkaç tane yorum okumak istiyorum size. Çok güzel yorumlar geliyor. Yani gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani bu hani tamam, ben tecrübeli bir öğretmenim açıkçası. Yani bunu kabul ediyorum. Hani benim hem yurt içi hem yurt dışı öğrenci hazırlamada gerçekten çok fazla tecrübem var. Hatta bu sene ben 750. öğrencimi mezun edeceğim. Öyle söyleyeyim yani. Ben daha açıkçası 34 yaşında bir insanım. Daha 12-13 senelik öğretmenliğim var. Üniversitede özel ders verdiğim için. Yani şu anda ben 750 tane birebir de hani bir sürü şeyini hazırladım. Böyle dosyasını hazırladığım bir sürü öğrencim var açıkçası. Benim 750. öğrencim bu sene mezun edeceğim büyük bir ihtimalle. İnşallah bir sıkıntı olmazsa. Ve o kadar yani tecrübeme rağmen öyle sorular geliyor ki, o kadar hoşuma gidiyor ki yani sorduğunuz şeyler, anlattığınız şeyler, söylediğiniz şeyler, benimle dertlerinizi, tasalarınızı, bunun haricinde ne yapmak istediğinizi paylaşmanız beni o kadar mutlu ediyor ki. Hani farklı insanlarla tanışmak tabii ki güzel bir şey ama farklı tecrübelere yardımcı olabilmek çok daha başka bir şey. Bu bana da çok fazla şey katıyor açıkçası. Bu yüzden de teşekkür ediyorum paylaştığınız için. Şimdi hemen bir tanesini okuyorum. Demiş ki öğrencimiz, hocam merhaba, 11. sınıf sayısal öğrencisiyim. AYT'den yana şu an için fizik dışında bir sıkıntım yok. Güzel. Fiziğin iyi olması güzel. Fakat tyt gözümü çok korkutuyor. Evet, yazında herkes TYT'nin çoğunu bitirmiş olarak geldi. Kendimi çok geç kalmış gibi hissediyorum. Türkçe netimi 30'un üstüne çıkartmayı başardım. Ama eğer bir süre paragraf çözmeyi bırakırsam hemen düşüyor. Niye bırakıyorsun? O zaman bırakma. Bak ne güzel bir yol bulmuşsun yani. Niye bırakıyorsun o zaman? Bırakma sakın. Bir de yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani eski zamanlarda, yani eski zamanlar Şimdi kendimi de yaşlı hissettim biraz. <laughs> Eski zamanlarda mesela ben yatılı okuduğum için de az çok biliyorum. Ben her gece yatmadan önce mutlaka 1-2 saat kitap okurdum. Ya da mutlaka başka bir şey yapardım. Ama siz bunu yapmıyorsunuz. Yani çoğunluk yapmıyor. Hani siz derken hani yorum atan arkadaşa bir şey demiyorum. Çoğunluk maalesef kitap okumuyorsunuz arkadaşlar. Ve kitap okumadığınız için de tabii ki paragraf çözmediğiniz anda anlamla alakalı problemler yaşayabiliyorsunuz direkt. Hani bu arada kitap okumuyorsunuz derken 1-2 kitaptan bahsetmiyorum arkadaşlar. Ya ben en son kendi kitaplığımdaki kitapları dağıttığımda yaklaşık 350 tane kitap dağıttım ben. Hani öyle söyleyeyim, ben dağıttım yani, bir tur dağıttım ve şu an kendim işte hani zamanım olsa tekrar oluşturmayı planlıyorum. Kitap okumuyorsunuz arkadaşlar. Yani kitap okusanız bu olay böyle olmaz zaten. Şimdi mesela şey diye bir örnek vermek istiyorum. Her zaman verdiğim örneklerden birisi, biliyorsunuz ben 2 sene önce eşit ağırlıktan bir öğrencimle iddiaya girmiştim. Ve öğrencimle iddiaya girmemin temel sebebi şuydu. Dedi ki hocam dedi siz de sayısalcısınız, derece yapıyorsunuz. Ben de eşit ağırlıktan dedi sizi dedi ezerim hocam falan dedi böyle. Hani biliyorsunuz hani yeni jenerasyon, özellikle 2000 sonrasının jenerasyonunun kendine böyle bir boş özgüveni var biliyorsunuz. Ben de dedim ki tamam neden olmasın dedim ya. Hadi dedim beraber dedim kapışalım dedim. Ben eşit ağırlık dedim. Hiç çözmedim hayatımda. Yani hayatım boyunca çözmedim arkadaşlar. Sonra tabii sınava yaklaştık. Ben çalışmadım. Yoğunluğum belli zaten benim. Hani aynı zamanda hani bir evladım var. Bakmam lazım. Hani ona da zaman ayırmam lazım ve ders çalışacak vaktim yok arkadaşlar. Neyse belirli bir zaman sonra sınava girdik. Sınava girdikten sonra şimdi ben sınavda şöyle oldu. TYT'yi zaten hani bir şekilde çözüyorsunuz arkadaşlar. O zaman bu arada 2022'nin TYT'si ve AYT'si de güzel sınavdı bu arada. Hani şeydi yani. Hani matematiği böyle hoş sorular vardı özellikle TYT'sinde de ayt. Tabii 2021 gibi değildi. Onu söylemem lazım. Ama yani gerçekten güzel sorular vardı ve çözdük. Yani güzel oldu. Ben AYT'ye girdikten sonra tyt hani ortalama geçmişti. ayt matematiği zaten fullledim. Kaç dakikada fullledim? Yanlış hatırlamıyorsam ya 47 dakikada fullledim ya da 46 dakikada fullledim. Çok güzel bir sorular vardı açıkçası. Hatta bir tane soruya şu an hatırlamıyorum ama boş bıraktığımı hatırlıyorum. İkinci defa döndüm, bir daha baktım. Çünkü ilk baktığımda göremedim. Evet, ilk baktığımda görememiştim soruyu. Neyse sonra dedim ki ya bu çocuk dedim şimdi edebiyat çocuk, bu öğrencim de iyi bir öğrenci. Şu an Koç Üniversitesi'nde okuyor zaten kendisi. Yani kötü bir öğrenci değil, gayet iyi bir öğrenci ve hani iyi derece yapacağını düşünüyordum açıkçası. Ve benim onu geçip geçememem konusu yani aslında söz konusu bile değil. Yani ben kim, eşit ağırlık kim? Şimdi girdim direkt dedim ki tarih, coğrafya. Tarihe zaten özel ilgi alanım var. Hani özel ilgim var tarihe. Dedim ki hadi dedim tarih ve coğrafyaya bakayım. Bir coğrafyaya baktım. Dedim ki hani dedim ne kadar sürerse sürsün. Zaten hani yani 47 dakikada ayt matematiği bitirmişim. Biliyorsunuz ki 180 dakika daha 130 dakika 133 dakikam var daha yani. Rahatım o konuda. Başladım. Coğrafya inanır mısınız? Totalde 6 soru vardı. 6 soruyu totalde 2 dakikada bitirdim. 2 dakikada bitti coğrafya.
Ve fulllediğimi hissettim yani. Bildiğim her şeyi biliyorum ya oradaki. Soruların hepsini biliyordum. Sonra hemen dedim tarihe geçeyim. Tarihte 10 sorunun 8'ini sadece 5 dakikada yaptım. Ha, 2 tane bilmediğim mevzuat vardı. Onu yapamadım. Edebiyat dedim ki hadi bir şeyler yapayım bari, edebiyatta da birkaç tane paragraf sorusu vardı. İlk önce onları çözdüm. Sonra işte birkaç tane kitap sormuşlar. Ben kitapları biliyorum, anlamını da biliyorum. Yani okudum, anladım kitapları. Orada da bir sıkıntı yoktu. Totalde AYT'den arkadaşlar 69 net yaptım ben. 29 net sadece ikinci bölüm edebiyat, tarih, coğrafyadan geldi. Şimdi nereye bağlamaya çalışıyorum? Şuraya. Paragraf çözüyorum ama paragraf çözmediğim zaman düşüyorum diyorsun ya. Mesela ben Türkçe'de de aynı TYT'sinde direkt net 29 net yapmıştım. 29 paragraf çözdüm ben. 29 tane paragrafta 29 doğru yaptım. 29'a 0. Yani hiç dil bilgisi bilmiyorum. Çalışmadım çünkü. Yani hatırlamıyorum en azından. Yani şunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Kitap okumuyorsunuz. Tabii ki paragraflarınız düşecek. Tabii ki düşecek yani anında. Mesela senin yerinde olsam paragraf çözmeye zaman ayırıyorum ya. Mutlaka kitap okumaya da zaman ayırırım. Mutlaka zaman ayırırım. Kitap okumadığınız zaman hani neler kaybettiğinizi bilmiyorsunuz. İlla kitap derken edebiyat kitaplarından bahsetmiyorum arkadaşlar. Açın tarih kitabı okuyun. Açın coğrafya ile alakalı bir bilim kitabı okuyun. Yani ya ben mesela geçen gün de konuşurken de canlı yayında söyledim. Yani History of the Science dersi olması lazım. Bilim tarihi okuyun arkadaşlar. En kötü ihtimalle. Yani okuyun da ne okuyacaksanız okuyun. Ha benim tercihim mesela Hasan Ali Yücel serisini bitirmeye çalışın. Hasan Ali Yücel kimdir, nedir hemen araştırın. Size bir ödev vereyim bu konuda. Hasan Ali Yücel serisi var. Mesela Türkiye İş Bankası'nın herhalde yanlış hatırlamıyorsam artık şey yaptığı, koruduğu bir sistem, böyle bir onların adına çıkıyor galiba. Mutlaka arkadaşlar okuyun. Yani okumazsanız maalesef gelişmez. Neyse devam ediyorum. Yanlışlarım bir tek paragraftan çıkıyor zaten. Yani noktalama, ses bilgisi konuları temelim çok iyi olduğu için yanlışım çıkmıyor. Tamam ama mesela bak şu tarafı da var. Paragrafın iyi değilse matematikte problemlerde de patlarsın. Açık konuşayım. Orada da patlarsın. Orada patlamak istemiyorsan paragrafın iyi olması lazım. Bu da sana ekstra bilgi olsun. Ama TYT matematik konularım tam olmadığı için en yüksek netim 20'de kalıyor. Konu çalışmak istediğim zamanla odaklanamıyorum. Aynısı TYT Fen için de geçerli. Ne yapmam gerek? 2024 Haziran, Temmuz, Ağustos bu 3 ayda bitirebilir miyim TYT'nin çoğunluğunu? Yoksa çok mu geç kalmış olurum? Hayır, bir kere geç kalmış olmaz. Öyle bir dünya yok. Ama senin yerinde olsam Türkçe paragrafa özellikle özel önlem alırım. Neden özel önlem alırım biliyor musun? Çünkü bak paragrafın iyi olmazsa problemlerde de patlıyorsun. Anlama konusunda patlarsan yani patlayacağın çok yer var. Yani onu söylemem lazım. O yüzden de geç kalmış olmayı düşünme ama kendini iyi programlamayı düşün. Yani program konusunda sıkıntı yaşarsan geriye dönüşü olmaz. Sen eğer program konusunda ben sıkıntı yaşamak istemiyorum ve bu konuda da hani gerçekten çalışmak istiyorum modundaysan gel bana WhatsApp'tan yaz, ben sana yardım ederim gerekirse. Hani bir program yapmana yardımcı olurum. Ama yani o 3 ay yazın ben çalışırım. Hani bir 15 gün tatil veririm ama ben o 3 ay Deli gibi çalışırım hocam modundaysan hiç kafana takma ya. Çok rahat halledersin. Sadece sana bir şey, şu an Şubat'tayız ya. Şubat bitti gibi düşün. Mart, Nisan, Mayıs. 3 ayın var. Tabii ki okul sınavlarının da var. 11'e de çalışıyorsundur büyük bir ihtimalle. Ama 11'e çalışırken senden mesela sana önerebileceğim 3 şey var. 1. Paragraf çalışmayı sakın bırakma. 2. Kitap oku. 3. Matematiğin temeli olan mevzuatlara bir bakmaktan çekinme. Ne gibi? Üslü, köklü, çarpanlara ayırma, özdeşlik, yani temel kavramların tamamı. Mutlak değer, bunun yanına da ikinci dereceden denklem, kök katsayı ilişkisi. Zaten biliyorsun fonksiyonlara da girdiniz şu an fonksiyon TYT'yi. İşte fonksiyon ayt kısmında da görüyorsunuzdur, özür dilerim, tyt değil. Hani sen fonksiyon TYT'yi de bunun üstüne tekrar edip gelirsen zaten hazır bir şekilde gelirsin. O yüzden sana verebileceğim en iyi nasihat budur arkadaşım. Hani yapabileceğin en iyi şey bu. Geç mi kalmış olursun? Kesinlikle hayır. Yeter ki çalış. Yani bunu da yapman gereken bir şey gibi düşün açıkçası. Şimdi arkadaşlar bu konuda söyleyecek olduklarımı söyledim. Bir tane daha yorum var. Bu yorum çok güzel bir yorum. Bu da benim hoşuma gitti. Hocam çalışıyorum ama soruları çözemiyorum. Basit soruları çözüyorum ama zorları çözemiyorum. 11 sayısal öğrencisiyim. 35 tyt netim var. Çok düşük biliyorum. Nasıl yükseltebilirim? Matematik ayt kısmını seviyorum ama tyt kısmında ne yapmamı önerirsiniz? Bir de tyt feni yazamı bırakmalıyım. Yani şimdi 35 tyt netin var. Bir kere öncelikli olarak amacın ne? Yani eğer amacın gerçek manada böyle yani ilk 10.000, ilk 15.000 gibi ise hani bu direkt söyleyeceğim temel bir şey var. Mezuna bırak. Yani 2 senelik bir çalışma yap. Bir senelik çalışmayla ilk 10 binler, 15 binler, 20 binler maalesef buradan itibaren kurtarmak biraz zor. Hani çünkü ben daha önce de çok tecrübem oldu. Hani kolay soruları çözebiliyorsun ama zor soruları çözemiyorsun. Şimdi burada da aslında şöyle bir şey var. Soru çözmeye çalışıyorsun ya. Birilerine soru sorabiliyor musun dostum? Bak çok enteresan bir mevzuat söyleyeceğim sana. Biliyorsun ki bu konuda biz öğrencilerimize çok fazla destek olmaya çalışıyoruz. Ama burada ben mesela öğrencilerime diyorum ki ya konuyu anladın mı? Anladın. Bu bir. Bir kere konuyu anlamadan imkanı yok, hiçbir şey yapamazsın. Altyapı sorularını çözdün mü? Çözdün. Bu iki. Üçüncü olarak üst yapı sorularında zorlanıyor musun? Eğer zorlanıyorsan tamam, sıkıntı yok. Soruyu gel ben sana çözerim diyorum mesela kendi öğrencilerime. Çünkü sen de eğer kolayları çözüyorsan, zorları çözemiyorsan yani burada iki farklı çalışma yapacaksın. Ya bir o kitabın YouTube çözümünden izleyip anlamaya çalışacaksın. Ya da bununla alakalı bir öğretmenle gideceksin, dershanendeki bir öğretmene söyleyeceksin. Dershaneye gidiyorsan eğer. Dershaneye gitmiyorsan, dışarıdan özel ders alıyorsan özel ders hocana diyeceksin ki hocam bana soru çözün. Beraber soru çözelim. Bak şunu diğer derslerle karıştırıyorlar. Mesela benim uyguladığım sistem, hani ben kendi sistemimi çok seviyorum açıkçası. Ben konuyu anlattım mı? Kolay sorulardan tık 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 ödevimi verdim mi? Verdim. Öğrenci geliyor. Zor bir kaynağım var elimde, tamam mı? O zor kaynağı bir açıyorum ben. Bir soru sen, bir soru ben diyorum. Bir soru sen, bir soru ben. Öğrencim çözüyor. Çözemedi mi? Çat ben çözüyorum zaten. Ve o öğrenci hem uğraşmış oluyor hem de o çözümü gördüğü için gelişmiş oluyor arkadaşlar.
Yani bu sistemi deneyebilirsiniz öğretmenlerinizle. Çünkü öğrencinin gelişmesi için ne siz ona sürekli soru çözerseniz fizikte, kimyada, biyolojide gibi ne bu faydalı olur ne de al sen bunlara uğraş gel dediğiniz zaman o öğrenci sıkılır ve dersten sıkıldığı anda çalışmak istemez arkadaşlar. O yüzden de hani burada yapacağın temel şey şu. Öğretmenine diyeceksin ki hocam ben beraber soru çözelim, bir 20 dakika olsa, yarım saat olsa da beraber soru çözelim. Siz benim çözmemi izleyin hani ya da ben çözemediğim soruları size getireyim. Hani daha şöyle de yapabilirsin. Gidersin, zor sorulara uğraşırsın. Gelebildiğin yere kadar gelirsin, gidersin oradan kaldığın yeri hocana sorarsın. Bak bu da bir gelişmedir. Bu da bir gelişmedir. Yani şöyle bir şey düşünme ama. Ben çalışıyorum 2 ayda matematikten işte örnek veriyorum 5-10 yapıyordum bir anda 30-40. Hayır. Senin önünde, ben seni anlayabiliyorum. Daha önceki yaşadığım tecrübelerle de söyleyebilirim bunu. Senin önünde en az bir senelik deli gibi odaklanma senesi var. Yani şöyle söyleyeyim sana. En yakın vereceğim örnek benim YouTube yorumlarımda mesela Ecem'le çektiğimiz video var. Ecem, yani siz meslek lisesinden bir öğrencinin bir sene önce 400 bin 500 bin yapmış bir öğrencinin ilk 40 bine girip Boğaziçi'ne girebileceğine inanır mısınız? İnanmazsınız değil mi? Ama o kızın neler yaptığını izleyebilirsiniz. Yani o kızın o bir senede hiç bırakmadan, bıkmadan, usanmadan gelip bana soru soruşunu izleyebilirsiniz YouTube'da videolarımda. O yüzden de bırakmadan deliler gibi uğraşacaksın, çalışacaksın, çabalayacaksın. Yani bu olmayacak bir şey değil ama kolay değil, bak bunu söyleyeyim yani. Hiç kolay değil. O yüzden de böyle çalışmanı öneririm. TYT Fen'i yaza mı bırakmalıyım? Yaza bırak ya. Önceliğin matematik olsun. Matematik ve Türkçeyi hallet. 11'de. TYT Fen'i normal dönemde de çalışsan olur. Ha yazın çalışsan ooo mükemmel, yani 50 bin adım öne geçersin insanlardan. Çünkü herkes TYT Fen'in konularını tamamlayayım basit ama tamamlamam gerekiyor diye biliyorsun zaman ayırmak zorunda kalıyor. Ha ben olsam yaza bırakırım ya. Ama yazın kesin hallederim bak. TYT Fen'i yazın kesin hallederim. Evet arkadaşlar. Bugün genel manada güzel bir video çekmiş olduk. İki tane yorumdan bahsettik. Biraz da kendi anılarımdan bahsetmiş oldum. Zaten bu kanalın temel amacı bu. Benim kendi yaşadığım tecrübeleri anlatmak. Ve sizin yazdığınız yorumlar üzerinden de böyle bir şey olunca mutlu oluyorum açıkçası. Çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 114 günümüz kaldı. Yani 114 gün tabii ki ucunda ölüm yok arkadaşlar bunun. Bu bir sınav ya. Çok da büyütmeyin. Tamam. Tabii ki iyi bir yere girmek için elinizden geleni yapın ama hani ya sizin psikolojinizi bozacak seviyede olmasın yani. Anlatabiliyor muyum? Hani çok öğrenci gördüm. Harap olan, gerçekten de inanılmaz sorunlarla uğraşan inanılmaz öğrenciler gördüm arkadaşlar. O yüzden de moralinizi bozmuyorsunuz. Çalışmaya devam ediyorsunuz. Bana durumunuzu söylemek isterseniz de lütfen bana yazmaktan çekinmiyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Mutlaka sizden yorum bekliyorum. Yani bana yorumlarınızı atın. Yani hangi durumda olduğunuzu atın yorum olarak. Sizden başka bir şey beklemiyorum açıkçası. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.